Kılıç bende değil. O zaman kimde? Bu sorunun tek bir cevabı var. Bu da...
Oyna ki eğlen ki sonoyuncu Emir 2. Üzülme bu oyun ki sadece eğlen ki. Olta ne alakası kay varsa ki.
Son oyuncu Emirki.
Arkadaş olalım ki, eğlenelim beraber ki. Anılarımızı kaydedelim ki. Gel ki katıl ki oyna ki. Sonoyuncu Emirki.
Merhabalar dostlarım. Emirki burada. Bugün katil kim oynayacağız ve kılıcın kimde olacağını öğreneceğiz. Ve dilerseniz hadi başlayalım. Şimdi şansımıza bakalım. Katil olma şansı %5, şerif olma şansı %16 diyor ve bir bakalım. Masum mu olacak mıyız? Katil mi olacağız? Bir bakalım. Masum olduk yine. Tamam. Balkonu kırma. Ne yapacağız? Tabii ki de basit işler olsa gerek. B. Katil olma şansı %3, şerif şansı %10 diyor. Bir bakalım. Yine masum çıktı. Aha, altınımı niye aldın? Sıkıntı. Wow. Bu çok... Ne oluyor? Altını bulamazsın mı diyor. Alt. Ne? Ali Veli mi katil? Bir dakika. Evet o mu? Bakalım. Bakıyorum. Katillik virüs kapmış. Aha! Yakaladım seni. Şimdi katil olma şansı %4 diyor. Şerif şansı da %14 diyor. Bakalım ne olacağız? Yine masum olduk. Şans var. Tamam. Orada da altınlar var. Çıkır çıkır altınlar var ha. Çok. Bu çok riskli. Mi? Yoksa. Hey, bakın buradan şüpheli kek alabiliriz. Buna buradan çok lezzetli bir kek ver. Seni şikayet edeceğim.
Burada bir tane morlu, eflatunlu bilmem ne renkli var. Aynen, burada da bir tane gri. Şşt, şşt. Niye elini incit? Gözünü niye kırdın? Aa. Wow. Wow. Çok garip. Herobrine balık olmuş. Balık Herobrine olmuş. Kanumay balığı ele geçirmiş. Dang it. Oh, altı. Oh, aha. Eat heart. <laughs> Yine masum çıktı. Uzay istasyonu, mahalle, çiftlik falan filan falan filan. Ben de harita yapmak istiyorum. Aynen. Ben de haritalar yapmak istiyorum. Botu renk. Bakamadık ki daha. Öldürdüğü kişiye ben bakayım. Söyle. Çok iyi bir insandı. Şerif'in yayı yere düştü. Ah. Wow. Oh hayır. Aa, o şerifmiş. Ben de o büyülü zımbırtıyı görünce What the? Hold on a second. Oh! Evet, katil olma şansı 600'de 13'de şerif şansı. Şansla birlikte nedense masum. Altınlar! Orada da altınlar. Yes! Altın koleksiyonu yapıyorum herhalde. Tamam. Altın topluyoruz. Burada da altın var. Wow. Bir ok. Evet, yine masum denmiş. Yine altın topluyoruz. Burası fabrika. Neye bakışıyorsunuz? Pıs diye aldık. Ve stres mi? Stres. Burası neresi? Stres mi? Hatalı bilgi veriyorsunuz. Bilemeden diye yazılıyor. Hop. Enzo'yu susturabilir miyiz ki? Halen F3'de yaparsak hatalı bilgiler veren kim? Enzo.
Şimdi burası saldırsın. Doğru. Saldırsalar güzel olacaktı. Neye bakışıyorsunuz böyle? Altın topluyoruz. Ok veya yay. Bir şu... Aha! Yeni mi öldü bu? Bakayım kanların... Yok. Yeni öldürülmüş gibi. Bu fabrika kapısının altından nasıl geçsin? Yani neden vuramıyorum? Okumuz bitti. Of, hayır. Ben sadece ok yay aldım. Bu mu acaba? Bu pembe gibi duruyor ama kesinlikle bu olabilir. Hadi altın toplayalım ve demek ki katil AFK değildi. Bana buradan şüpheli kek vereceksin ama düzgün olacak ha. Düzgün olmazsa var ya seni. Aynen yakalarsam da onu. Yani the heck. Ben uzaklaşayım. Çünkü orası çok riskli bölge. Bu köprü üstünden geçiyorum. Böyle ulaşıyorum ve süre durdu.
Gel ki katıl ki oyna ki sonuncu Emirki.
<laughs> Hayır. Beni masum... Burası depoya gider. Aha altın. Aldık. Ya gidiyor. Uf. Özür dileyerek söylüyorum, herhalde annesi babası mahremiyet eğitimi vermemiş. %100.
Katil olma şansı %10 diyor. Aynı şekilde şerif olma şansı %13'tü. Tabii bir tanesi girebilirse. Hah. Bak. Ve <laughs> ben de onun yanında çalışmaya başlayacağım galiba. Evet, tatlı ister miydiniz? Evet, marketçiyim ben. Evet, aynen. Biri gelmiyor gibi. Aynen aynen. Birileri gelmiyor bu tarafa doğru. What? Marketçi? Nereye saklandın? Nokta nokta demek. Şimdi buralara bir bakalım. Girebileceğimiz bir yerler var mı? Aha, burası girilmez. Tamam. Buradan itibaren bakalım ve burası girilebilir. Beni burada görseler çok iyi. Evet, dolabın arkasına gizlenin ve sessiz olun. Birisi. <laughs> Ve Şerif. Ve benim gizlenmem lazım. Şu anda. Nasıl gizleneceğim ben? Acil çıkış. Bu mu? Bu gibi duruyor da. Bu gibi duruyor sanki. Hey. Hareket et. Sen misin? Ne oluyor? What the heck? Bu da ne böyle? Wow. O hani kırmızı değil? Hani A hani sarıydı? Hani sarıydı? Yalancılar. Ve yine masum. Katil Marquez. O kişi yok ki. Sen burada duruyorsun neden? Bak kolunu kırmış.
Balkonu kır 3 altınla. Gelmeyin. Bir yerden kek almam lazım. Aynen. Dolandırıcıdır aynen. Bir bakın yine masum. Sonu sıfırla biten biletler yalan. Yalan. Bir bakalım. Sadece bir tane. Sıkamadım. Aha! Şaka gibi. Mesela dolabın içine bakabiliriz. Ne dersiniz? Dolabın içine bakabiliriz. Bu da çok mantıklı. Hazır hiç kimse gelmiyorken şıps diye çekelim şöyle. Çaktırmadan böyle yapacağız. Çaktırmadan. Hayır. Hazır kimse gelmiyorken şöyle bir çekelim. Tamam. Şups diye oluveriyor her şey. Aa, şüpheli kek var mesela. Bakalım ne vereceksin bana. Başka bir tane daha şüpheli kek alalım. Hadi bir bakalım. Hız! Hızımı kontrol edelim. O ay, hay aksi. Halüsinasyon gördün. <laughs> Öyle itiraz edeyim ki <laughs> kimse benim katil olduğumu anlamasın. Here we go. Ve şimdi sen oradan geçiyorsun. Katil AFK bu. Balonu açacağım.
Ve <laughs> tamam. Buradan iniyoruz. Ölürsem katili balonla göstereceğim AFK ise eğer. Ben burada saklanayım. Ne oluyor? Heh. Hazır kimse gelmiyorken şöyle çaktırmadan pat diye yaparım, olur biter. Bence katil Emir. <laughs> Uf. Halüsinasyon gördünüz. Dediğim gibi işte. <laughs> Sen Allah kahretsin. Benim olduğum anlaşıldı. Bakalım onların tepkisi ne Ya ben adam kesmişim. Sen nasıl görebildin? Cidden şaka gibi. O görünmezlik mi içti, ne oldu? Ya da şüpheli kekin içerisinden görünmezlik mi buldu, ne oldu? Kızalım şöyle bir. Biz şüpheli kekler nyum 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 siz deyin. Hadi hadi çekinmeyin. Aa, Sky oynamaya devam etsin, en iyiydi. Ben mi?
Videoyu yetiştirmek için kısa keseyim.